Bir derviş varmış, Şeyh Efendi Hazretleri anlatırdı. Duvar ören bir ustaymış o. Her defasında ezan okunduğunda önlüğü çıkarır, namaza gidermiş o. Hu Rabbi! Namaz vaktinden önce namaza hazır olup camiye gelen kimseler kıyamet gününde onların nurları güneş gibi diyor. Ezan Allahu Ekber dediği vakitte işi bırakıp namaza gidenlerin nurları ayın nuru gibi gelecek diyor kıyamet gününde. <coughs> Ezan okunduktan sonra efendim ikinci ezana kadar arada meşguliyetini, dünya meşgalesini bırakmadan dıkız dıkıza yetişen kimselerin namazları, onların sahipleri bu gökte bir yanar bir söner yıldızlar var. Onlar gibi onların nuru diyor kıyamet gününde. Madem namazı kılıyorsun, en kıymetli vaktinde. Şeytan ise seni hiç namaz kıldırmamak için uğraşır. Ümit kesince hiç olmazsa der, en kıymetli namazı kıldırtmayın kendisine. Der ki varsa daha bekle, biraz daha bekle, biraz daha bekle, daha vakit var diyerekten en efdalinden alıkoyar. O duvarcı ustasıymış. Ezan-ı Muhammed okunu, önlüğünü çıkarır, gidermiş. Her gideceğinde bir kimse gelir karşısına, ona dermiş ki, ey usta, şimdi sicim çek, çektin sen, iki taş var demiş. Bunları oturt da öyle git, gelince yeni sicim ok, onun telaşından kurtulun, tamamla sen bu şeyi dermiş. O ona bakar, dermiş ki, e, o kadar beni düşünüyorsun madem, kolaylığımı, al önlüğü boynuna tak, ben gelinceye kadar sen koy taşları dermiş. <laughs> E, gider, namazı kılar gelir, bakar, gene taşlar olduğu yerde. Hay, melun dermiş, haşa minel huzur.
Sen benim hayrıma gelmedin. Benim hayrımı istesen sen koyacaktın o taşları yerine. Her Allah'ın gününe gelirmiş yani başka suretle. O da ona öyle teklif eder. Bilir o şeytan olduğunu. Hey Allah'ın şeytanı! Beni o kadar kayırıyorsun. E, iki taşı koy da rahat ol. Madem o kadar rahatlığımı alan koy. Hay başına bu kadar taşlar düşesi şeytan dermiş. Ona. <laughs> O da usanmaz, o bir de usanmaz. Gelir boyuna, ya usta tamamladın mı şey duvarı? Tamamla da öyle git. Al sen tamamla dermiş. Gelinceye kadar yok meydanda. Ezan vaktinde sökün eder gelir. E usta, az kaldı. Bitir de öyle git, rahat et. Başına bu kadar taş düşesi dermiş. Al sen tamamla. Her defasında bir imtihan. Öyledir. Zaten ben yapacağım o işi.